Game Mafia kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Soykan ve bugün sizlerle birlikte Agar nokta i o oynuyoruz. Hemen başlayayım, Soykan yaptım adımı. Hedefim ilk ona girmek. Bu arada bunu da söyleyeyim tekrardan, e, dünkü videoda zaten e, girişte görmüştünüz. E, artık günde iki video. Belki bugün üç video bile sığabilir. Çünkü bugün vaktim çok, saat daha on iki buçuk. Bugün, bugüne üç video bile sığma şansı yok. Çok yüksek yani. Şunu alabilseydim de. Kovaladınız be ya. Gelen geçen beni kovalıyor. Şöyle boş alanda şunları alırsam zaten. Üf, sıyrıldım aralarından. Bu flash yapmış ya bana. Ya şu. Tamamdır. Hastayım arkadaşlar. Dünkü videoda da söylemiştim. Abi bu altıncıysa birinci nasıl acaba merak ediyorum. Abi bazen pingden dolayı ölüyorum. Tamamdır, aldık onu da. Bir birleşebilsem şimdi. Hemen bir birleşsem. Çok nice olur. Birleş. Birleşin. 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 Birleştik. <laughs> Gel buraya. Gel buraya size ağzıma. Haydi bakalım. Ay. Gel buraya number. O, o en mo. <laughs> O ne öyle. iki yüz yaptım skoru. Oo, buralarda çok güzel yemler var. Al hepsini, al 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 al. Hepsi benim. Benim. Hepsi benim. Orada al da ben de seni alırım. Aynıyız. Arkadaşlar dediğim gibi bugün günde üç video olabilir. Bu besle benim. Zam ablamız kaçıncı oldu? Abi The Flash aldı onu.
Başlayalım tekrardan. Oo, çok yem var. Çok yem. Arkadaşlar bir dakika. Şunu bir ayarlayıp geleceğim. Şu açık kalsın. Kapıyı kapayım. Geldim. Bir de durdurmadım çünkü hemen iki dakikalık bir işimde. Durdurmama, durdurmaya gerek bulmadım. Kaç dakika olmuş video e, ölünce ona da bakacağım. Bir dört beş dakika falan oldu. Oh, yedim onu, çok güzel oldu. Çok hızlı geldi üstüme. Hadi gel buraya, gel buraya, buradayım, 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 buradayım. Gel buraya alır lan, sen biraz önce beni yemiştin değil mi? Ha, gel buraya, gel gel. Gel abi buraya. Gel buraya sen, gel. Abi adam yiyecek şimdi bizi. Yedim onu ama ben yeniyordum. Ama yenmedim. Çünkü ben proyum. Şunları alırım. Üf. Oha. Üf, bu ne? The Flash kaçıncı bu? Altıncı abi, birinci nasıldır acaba? Takla King. Abi ya birleşti video daha beş dakika olmuş. <laughs> Daha çok var. Anneannem bağırıyor kuzenime. <laughs> Ya. Şunları al. Al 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 al. Hoppa fake. Hop. Şu hala hala hala. Beşiktaş çarşı. Allah ya. Şuna aynı boydayız abi. Gel buraya seni küçük velet. Bullshit.
Bakalım. Ay. Böyle üstüne tutunca görünüyor mu? Tamam abi görünüyor. Bu videoyu bitirdikten sonra yeni bir video çekeceğim. Bir tanesi koyulurken değil, bir tanesi koyulacak. Ondan sonra e, diğerini çekeceğim. Ondan sonra o da koyulacak. Ondan sonra diğerini çekeceğim. Bugün üç video gelecek. Ama iki de olabilir. Ama muhtemelen üç. Bununla birlikte muhtemelen üç video gelir. Oo gel buraya Obama. Abi. Aldım. Onu aldım. Onu alırım. Birleşirsem alırım. Aynı boydayız daha. Aa o zaman diğerini alırım ben. Üf. Uşak Spor abi. İkinci bu. Üf. Abi bu, bir, bu birleşse neler olacak acaba? Birleşmemiş hali o. Birleşirse ne olacak? Astas tas buraya gel. Neyse gelme. Al şunu. Kalk şunu da. Yürü yürü. Kaç dakika? altı otuz üç diyor hala. Neyse bakarım ölünce. Yine bir şeyler açılacak. Berkay buraya gel. Lan. Abi. Abi. Çok fena aldı o beni. O bir kere daha birleşse alır yine beni. Ben yürek yemiş gibi gittim ona da. Of. Ne oluyor orada be? Aha. Donmuşken alayım da. Neyin tehdidi bulundu ya? Lan ne diyor? Devlet Bahçeli gel buraya gel. Gel bırakın gelsin. Tamam. İyi tehditleri. Oğlum bir bölünsem bunları alır mıyım acaba?
Var ya şunlar, şunlar yüzünden kasıyor. Abi. Heh, tamam ölmedim. Kill. Aa, gel buraya. Gelin lan buraya. Ben, ben şu emleri alayım. Öldüm abi ya. dokuz dakika olmuş. Bir kere daha ölelim, ondan sonra da videoyu bitireyim. Oo Allah, şimdi bir space basarsa beni çok çok rahat alır. Ama basmadım. Hop. Hop. Oha bir R T. Hadi hadi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Al, hayır hayır. Aldım. Birleş. Abi biz birleşene kadar adamlar ikimizi de alacak dedim abi. Abi ben dedim. Dedim yani. Dedim. Ben dedim. Ben dedim. Ben. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ee, abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.